Şey olacak. Hazırız.
Hard açıyorum.
Hardaş tabi. Gülşah var.
Hırr.
O taşır.
No. Yapmayacağım.
No.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yapmaz mısın? Yapma.
Takım arkadaşımızın niye konsantrasyonunu şey yapıyorsun?
Evet. Ayıp ayol.
Bak rehine kurtaracakmışız. Hard hem de. Work hard.
Hadi bakalım.
Play hard. Bu ne? Glass.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oldu lan Neşeli Şirin?
Burcu, Twitter'dan Burcu küçük aktör attığına bakın.
Dur bakayım.
Ben bu arada AWP ile koruyacağım sizi. Glass'la sonrasında değiştiririm. Confirm loadout. Botların orada. Ben arada bakacağım ona.
Allah'ım Twitter'a giremedim ya.
Karakter seç. Sen karakter açmadın mı hala peki? Oynadın mı sen? RedCat? Hiç. Görevleri yaptın mı?
Bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Sessiz kalma hakkımı kullanıyorum dedi.
Ya Burçak.
Ne var lan, ben de bakacağım.
Red kart ne?
Var, telefondan bakayım.
Locate the hostage.
Aa, böyle bir kart var mı acaba gerçekten?
Locate.
Varsa almak istiyorum.
Hastacı bulun.
Başladı değil mi? Biz Twitter'da dolanıyoruz.
Şaka. Allah mı?
Evet başlamış.
Yok, Red Card'a şaka mı dedim. Var mı şakadan?
<laughs>
Hadi.
Bu oyunun eğimleri çok garip ya.
Güzel grafikli oyun. Ben bu arada şeysiz, kablosuz oynuyorum ha.
Boşluk ne tarafa gidiyoruz?
Rahat.
Adam vuruyoruz burada.
Hmm.
Oh elimle.
Sen ne yap?
Oh manyak ettim mouse'u. Oh. Oh.
Ay tuşları unuttum.
Lan ben de yardıma geleyim. Ayıp oldu.
Sana headshot atmış olabilirim.
Evet.
İstemsiz oldu. <laughs> Adama vuruyordum.
Ne oluyor lan?
Bunlar çıkıp çıkıp ölüyorlar saf gibi.
Öldürün öldürün, acımayın.
Duvarlarda bomba var ha. Ah kaç kaç kaç.
<gasps> İkimiz de patlattı değil mi?
İkimizi de patlattı manyak. Geliyor geliyor patlat.
Aa patates oldular. Çıkıp çıkıp ölüyorlar dediler bir de.
<laughs> Tuna Bey şey yapmazsanız onu fazla.
Ben ne yapayım lan AWP ile? Ben de öleceğim.
Üf ben kaydı başlat.
Aa bomba var lan şurada.
Of ne flash geldi.
Üf. Ama ne olur? No scope bitch. Şurada bomba var ya. Bomba değil mi oğlum şu?
Evet.
Bak nitro sermiş. Bu da nitro.
Bana yakın dur diyor. Sen bana yakın dur. Genç.
Adamın 3 canı var lan. Yakın dur.
Ha harbi mi?
Diğer takım arkadaşlarının canı çok az.
Birinde 25 var. Birinde 50. Nasıl sıkıyor? Sık sık. Aa düştü.
Nereden sıkıyor lan?
Düştü. Sonra düştü geldi.
Şş, koçum kurtar beni. Bu da ölecek.
Aa bomba geldi.
Oğlum bu ne kadar zor oldu. Daha birinci... Aha kalkmışım. Helal lan. Oğlum kim öldürüyor beni? Lan!
Çıktı.
Bu ne oğlum bu?
Lan mermi duvara mı saplanmış tabanca? Ben böyle gidiyorum.
Evet.
What? Aa! Aa!
Ölme lan.
Tutalım tabancayla.
Şey, ölmedi mi lan?
Adamı kaldır, adamı yanındaki adamı kaldır.
Kaldıracağım, kaldıracağım.
Lan adamı.
Ne biçim kaldırıyor ya, adamın bacaklarına dokunuyor falan.
Fortçu.
<laughs>
50-50.
Dokunmadan kaldıramıyorsa demek ki.
Hayırlısı.
Dokunma.
Bitch. Çıkar lan kafayı. Çıkarmıyor. El bombası nasıl atılıyordu? Vazgeçtim.
Ne
Bura.
olur.
Hostage located.
Aha hostage.
Secure the hostage.
Koç.
Al onu.
Adam var lan orada.
Hostage secured.
Vur.
La çekil. Ha öldürdüm, aferin.
Hostiles approaching. Keep the hostage safe.
Aha şimdi ayvayı yedik. Ne? Aha çık koru. Nereden koruyacağım? Nereden?
Mermi yok lan.
Koçum bizim mermiye ihtiyacımız yok.
Gönülle vuruyor.
Hos.
Ah. Escort escort.
Çıkıyor mu lan? Çıktı mı bu?
Çıktı. Yürüyor adam.
Ben de çıkıyorum. Ay Rappel'ın.
Ama aşağıdakine vur. Aşağıdaki. Ulan çatıda var. Karşıda direkt çatıda karşı.
Aha.
Op 4 eliminated all
Şimdi
Abi herif hemen niye çıkıyor ama bakmamız lazımdı bizim.
friendlies.
Ben AWP'yi niye aldım? Vuracağım işte onları. Tık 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 indireceğim. Neyse bunlar da bizim gibi noob. Ay sonuna kadar da gelmiş çocuk ya.
Haydi bakalım.
Ha. Çabuk retry. Hemen ölmeyin. Bu defa ölmeyiz. Lan ben bunu alıp duruyorum. Bir şey yok ki bunun içinde ya. Oh şükür Allah'ıma. Elimde sniper var.
Baş.
Ben şey yapıyordum. Temizleyecektim işte bak çatır çatır tıkır tıkır.
Merhaba arkadaşlar. Satışta bir numara bizler. Evet, şu an aramızda hala soldier olan ve oyunu oynamamış insanlar var. Ben bunu oynayacağım.
Şimdi insanlar meşgul olabiliyor öncelikle.
Hı hı. Peki insan...
Ben bununla yürüyorum ya. Ya çünkü sniper lazım abi çıkarken buradan. Ben halledeceğim.
Ani yer mi açıldı?
Bir de başka bir şeyim de yokmuş zaten.
Botlardan bile tokat yiyorsunuz be. Daha yeni başlıyor macera. Sen ne diyorsun? Şimdi tokatlıyorlar. Bir saat sonra boşluk ağlamaya başlıyor.
Need a 20 on the hostage.
Gülşah böyle ters kalıyor. Nasıl döneceğini bulamıyor falan. Sen dur, macera yeni başlıyor. Beni hiç sorma zaten.
Ben çıkamıyorum. Ha?
Nereden? Nereye sıkıyor?
Ha araba attı lan.
Ben.
Sen mi attın?
Havaya sıkıyor.
Araba ehliyetin var mı? Şşt, ehliyetin var mı?
Var canım ya.
Drone ehliyeti.
Drone ehliyeti. Hayır. Ha, tipine baksan daha yeni gelmiş er. Bildiğin poşet.
Acemi asker diyorsun.
Poşet poşet. Ne yapıyorsun poşet? Buldun mu? Hala bakıyor ya. Röntgen yapıyor bence bu.
Oğlum sen niye sabote ediyorsun lan takım arkadaşını? Destek ver.
Bu bir dakika araba. Hocam ben de onun kaydını alıyorum. Herkes bir şey kaydını alıyor.
Bir tane drone'umu yok ettiler de işaretleyemedim ya.
Gördün mü peki yerine?
Gördüm.
Rehineyi bulamadık ya.
Kanka önden git, ben AWP'yim.
Aha, aha yere. Nereden sıkıyor lan? Dışarıdan sıkıyor. Abi adam dışarıda la.
İşte o yüzden AWP aldık ya.
Alt kattalardı.
Ah, adam geliyor Gülşah.
<gasps> Yine patlattılar.
Geliyorum geliyorum geliyorum, korkma. Ah kork kork, sıçtık, öldü kız. La bomba. Ne yaptın kız?
Ya ben bu adamı niye göremiyorum?
Onlara yar ormam dedi. Yar ormam dedi.
Ya yardılar.
Bir şey diyeceğim, vuramadım biliyor musun? Ya vurdum ama kıçından başından vurduğum için ölmedi. Yoksa kurtarabilirdim seni. Affet beni, tamam.
Affediyorum.
Şş, önden git lan.
Birisi çok kötü nefes alıyor lan. Kimin ağzı kokuyor lan?
Burada mıydı rehine? Bu taraf, bu yönde miydi Gülşah? Aşağıda mıydı?
Evet aşağıdaydı.
Aaaa, yüzüme düştü lan. Manyak.
Acaba bende de var lan o zirzop aletten. Ben de salayım bir tane. Bura dışarısı ama. Aa, kendime bakayım. Hop!
El salla. Ne haber?
Oyun oynamanın vakti mi çocuğum? Çık şuradan. X'e mi basıyorum? Escape'e mi basıyorum? Yanlış yermiş.
Boşluk niye üst katta sürünerek ilerliyorsun?
Aa, el bombası.
Burada değil.
Asıl olay aşağıda.
Lan abi.
Of.
Ya.
Bombayla mı dayak yiyoruz?
Ya.
Boşlukta bizi hep bombayla patlatıyorlar.
El bombasına bak nasıl pat. Ya. Ulan.
Bizim adamlar hiçbir şey yapmıyor. Çok saçma.
Ben şeyi arıyorum. Arıyorum.
Yukarıda bekliyor onlar. Hiç yardım edeyim falan yok onda.
Lan nitro patlak mı var? Patlayıcı mı var? Ah, patlayıcı var. Mıdıfıgı.
Vur ona, ateş et, patlıyor. Tabanca ateşi.
Biliyorum da.
At.
Rehineyi bulmamız lazım bizim ya. Somebody.
Tamam, Reyne'yi de üst kata çıkacaksın işte. Üst kattadır. Sen bir zemin kattasın.
Altta değilmiş.
Üst kata ben çıkıyordum. Birisi dedi ki niye çıkıyorsun dedi. Bomba attı.
Sonra
Öldüm. Üst kata biri çıktı.
öldü. Burada değil. Aman tanrım.
Değil mi?
Nerede lan bunlar? Bu defa tabii rehinenin yeri değişti.
Araba garaja indi bizim adam. Garajda bakıyor.
Kanka ben şu aracı bir salayım bir dakika ya.
Düşüyoruz.
Bizim drone olanı bir salayım. Fi oha çüş.
Kentli bölgeye girdi. Acı var mı? Ne lan?
Allah'tan son teknoloji.
O taraf değil lan.
Çok güzel. Dönüp dolaşıp buraya geldim.
O taraf değil. La. <laughs> Kıçını gördüm. Şu an kıçını gördüm drone'u izlerken. Gayet güzel.
Aşağıda mı olay ya? Bu ne abi?
Aşağıda.
Süre bitiyor lan. Daracık yerde ne sakladılar ya? Ha burada bir yol varmış. Pablo! Pablo! Pablo bekle beni.
Abladan vurdu.
Pablo Terminator. Ne oluyor lan? Cıngır cıngır cıngır.
Götürüyor.
Visual. We need to secure the hostage.
Abi Reyna burada burada.
Aha. Pablo. Pablo.
Pablo vuruyor. Pablo vuruyor. Bir tane daha vurdu. Pablo vurdu. Reyna şu an korkuyor.
Pablo çıldırıyordu.
Pablo.
Pablo ile gece gece delirmeceler. Acaba ilk görevimizi başaracak mıyız?
We've got the
Pablo.
Al.
hostage. Get them to the extraction point.
Evet, Pablo'yu vuruyorlar.
Evet.
The hostage is safe. Hostiles approaching.
Ben korurum karşım. Ben korurum. Sen yürü.
Headshot.
La Pablo git. Ben koruyacağım diyorum.
Demiyor.
No scope bitch. Ne yapıyorsun Pablo? Ha buradan mı gidiyor bu Pablo?
Ha.
Pablo. Oh Pablo. Kanka çekil. Şimdi benim parlama vaktim. Aa gitti la herif.
Kocamdan da iple iniyor şu an Reyna ile birlikte. O tarafı değil, bu tarafa Pablo.
Ben de iniyorum aşağı değil mi Pablo'yla?
Evet.
Fıt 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 fıt.
Reyne'yi nereye getiriyor bunu?
Bilmem. Hakikaten ha uzun yoldan mı dolanıyorsun?
Ha şurada. Evet, bu yoldan şuradan gidiyormuşuz. Niye en önden o gidiyor? Pablo wait.
Pablo çok heyecanlı çocuk Pablo.
Önünde var, önünde. Ha bomba bomba vur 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 patladı.
Oy! Ne flash geldi yalnız.
Gel gel, adam aşağı indi. Ha sık.
He aşağı indi boşluk.
Ay. İndirdim. Çekil.
Hala geliyor.
Ah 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 ah.
Solda da sıkıyor. Soldan sıkıyor.
Ah ah.
Sıkıyor soldan soldan camdan.
Camdan. Şu mu lan?
Ha o. O.
Nice.
Nice.
I got it guys. I got it.
Ya info veriyorsun, duyan yok.
Soldan demeyeceğim. Sol yukarı diyeceğim. Ben ne bileyim oğlum.
Sola bak işte, oradan yukarı aşağı çaprazı.
Ben kısa dönem yaptım. Bana saat yönü diyeceksin.
Lan kısa dönemde saat mi var? Kısa dönemde ne var?
Geldik mi?
Geldik, bekle şimdi belli bir süre burada durup.
Ay kazandık ayol. Bravo.
Oh shit işte.
Yes.
Sık Pablo sık. Aferin Pablo.
GG.
Düğüne gelmiş Pablo.
Aferin Pablo Cuma ya.
Biz boşlukla yine en başta hiçbir şey yapamadık. <laughs>
Aynen. Enteresan tabii ama bak success.
Olsun. Görevi size de verdi.
Verdi, verdi tabii.
Pablo'cum GG. Al.
Ha, ben burada çok güzelmişim ama ha. Onu söyleyeyim. Tüh be.
Hmm.
MVP bu çocuk. Aferin. Aferin çocuğa. Puanlar da yakınmış lan birbirine.
Retri mi? Farklı yer mi?
Bu görevi tekrar yapmanın bir manası yok.
Bilemedim.
Bence yeni bir görev seçelim. İster misiniz?
Olur.
Olur bana.
Neye basacağım?
Tekrar kuracağım.
Çıktım. Tamam. Confirm çıktım. Siz de çıkın.
Ay boşluk kaldı. Çık çık. Çık çık. Güşa. Confirm.
Okey, çıktım sanırım.
Çılgın Pablo'yla. Mıdıfıgı. Lan soğuk sıcak mıcak ben bir su alıp geliyorum. Siz aratın.
Yo, sen davet ettin mi? İlk önce o, çünkü log şey bozuldu. İlk önce onu da kabul et.
Nasıl lobi bozuldu ya? Biz Panda ile birlikte çıkabildik. Sen lobiyi terk ettin direkt.
Ha.
Hemen de bok atmaca. Hemen.
Terörist Hunt. Hard atıyoruz.
Pablo!
Pablo gelmedi. Pablo yok artık.
Ay çok sıcak ayol. Kendim duydum.
Ah Pablo. Çok sıcak Pablo, bir şeyler yap bu konuda.
Evet.
Evet.
Duydu.
Panda'nın Pintis demiş ki uzun zamandan sonra ne haber Panda? Boşta çok selam, Gülşah Hanım'a da selamlar olsun.
Peki selam.
Hello. Sen power dinletmemek için kapatıyorum.
Panda'nın Pintisi. Klima var. Gel serinleyelim. Takım arkadaşlarım yanarken ben klimanın altında serin serin takılamam arkadaşlar. Balyoz alacağım. Sledge. Ms.
Balyoz dedi.
Shotgun. Shotgun da alacağım. Oh. Confirm. Balyoz olan.
Ay bu tam AWP haritası da neyse. Neyse.
Uçağın içinde geçecekler harita.
Yok dışarıdan tık tık tık.
Nasıl abi?
Bak bak gör, kesin dışarıdan bir yere sniper'ın kurulup vuracağı bir yer vardır. Adım gibi eminim. Bu kuşatma haritası gibi bir şey çünkü.
You must locate and defuse a bomb.
Ya girerken ya çıkarken. Ha, bomba defuse ediyormuşuz, pardon. Öykü hoş gel. Gerçi buradasındır zaten. Ben şimdi denk geldim süpürgesici. Pablo!
Yok.
No Pablo, açılın. Da açıl. Allah.
O da bombalı bir şey var.
Şşş, öldürün lan.
Oo, kim öldü? Aha, Red Cat! Red Cat!
Defuser dropped. We need to secure the device.
Hayır! Red Cat dur. Red Cat'i kaldır.
Defuser acquired.
Kaldır lan kız da alay edeceğine.
Move to bomb location and defuse the device.
Allah'ım sen niye bu kadar zararlı bir takım arkadaşısın?
Ya kaldırıyordum ben ya. Düştüğünü görünce.
Kendi ölmedi diye seviniyor. Aa psikopat. Lan atla! Atla bomba! Ha.
Flash geldi Allah.
Ha ne bileyim oğlum bomba görünce.
Located a bomb. Move to its location and plant the defuser.
O lavuklar bir de tek yemiyor ya.
Yok.
Ben anlamadım. İki vurmak gerekiyor.
Hard abi hard.
Go back and retrieve the device.
Ne oluyor lan? Öldü. Öldü.
Havaya uçurdum.
A bomb has been located. Move to its location and plant the defuser.
Çanta kimde? Adam bu demiş ya.
Oğlum vur.
The defuser. Go back and retrieve the device.
Neydi? F ile mi? Pick up the çanta.
Yavrum Abbas.
Neye basacağız? Abi çanta.
Boşlukla mı kaldık?
Ha.
We've located a bomb. Move to its location and plant the defuser.
Bombayı ha kursan. Çok güzel.
F ile mi? Ha tamam. Ah hallediyoruz. Koru şimdi.
Defuser planted. Protected from enemy action.
Tamam, enemy action. Çık lan. Ben yakın durayım. Buradan vururum. Başka yerden gelemiyorlar değil mi? Başka yere de sen bak.
Ben içerideyim.
Aha geliyorlar boşluk.
45 seconds remaining.
Oo Panda Show.
Oo, adam yanında lan.
Found the defuser. Bomb will be defused in 30 seconds.
Lan kaç kişi vuracağım? Boşluk 34 yazıyor durmadan. Aha öldü.
Hadi lan çözülsün şu bomba, yeter be.
15 seconds left.
Geliyor geliyor geliyor. Koru.
Aa! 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 Hay ağzına
Bana sıkıyor bana.
5 seconds.
Aradan kaydı bana da. Lan vuruyor mu ölmüyor oğlum, ne biçim shotgun bu?
Defused bomb. Move to another bomb and defuse it.
Nasıl ya? Bota bak. Boşluk sen öldürmemişsin. Aradan girip vurmuş beni.
Ne diyorsun?
Niye öldürmüyorsun oğlum geleni geçeni?
Move to bomb location with the defuser.
Hah. Neyse tek başına ne yapacaksa. Martı taklidi yaptım arkadaşlar.
Aha.
Bizim burada sabah 4-5 civarı martılar şey, onları bir anmak istedim ben. Hani burada hepinizin huzurunda. Ondan dolayı yani.
Ne oluyor lan? Ha iki bomba var. Bak. Ben de bu iş.
Yeni çözdü olayı. <laughs>
Gerçekten boşluk. İbretlik karşım benim.
Bak buradan kaç kişi vurmuşum görüyor musun?
<sighs> Esmiyor. Sübhanallah.
Bu ne lan, her yerde bomba var. Oha!
Ben olsaydım balyozumda fıtı fıtı temizlerdim hepsini.
Bekle, arkadaşlar bekleteceğim biraz.
Oğlum yürüsene, niye kırıyorsun ki bunları?
Puan kasıyor.
Şaka yapıyorsun değil mi? Seni boğarım.
Tabii puan kasıyor.
Puan kasıyor gerçekten.
Oğlum manyak mısın? Onu ne yapacaksın? Yayındayız hadi.
20.
Vallahi çıkarım, Güşal'a girerim.
Üst kata çıkıyor. Bombayı arıyorum.
Oh. Sana güvenimiz tam.
Kaptan pilot. Merhaba herkese. Öncelikle
<laughs>
Yerini buldu.
uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kaptan pilotunuz Boşluk. Evet ama şu an kalkamıyorum.
Kalkacak.
Çünkü uçak içinde <laughs> teröristler etkisiz hale getirmek gerekiyor.
<laughs> Ay Allah'ım.
Ay boşluk ya.
Hadi şunu tek başına al, kahraman ol boşluk. Bize de puan kazandır.
Evet.
Hadi YouTube'a gidecek bak.
Bombayı bulsam? Bu gidecek.
YouTube'a el salla. Hadi kazan ve babalar gibi.
İyi akşamlar herkese. Hangar bölümünde ilerleyen hostes Jale Hanım neredesin?
<laughs> Jale mi?
Alev olsun.
Oo, alev demek.
Yeah.
Lag mı oluyor sizde de, bende mi oluyor?
Sen çık.
Ben dizi oluyor.
Uçağın bir tık.
Kaptanınız konuşuyor yapacağım bölümün adını. Hadi kahraman ol boşluk. You do that. Champion.
Depe ben ağrıyorum şu an uçağın üst katını aradım.
Altına in. Orayı patlatamıyor musun o şeyleri? Allah!
Oha ne oluyor lan?
Patla. Sana ben demiştim ama onlar patlattı. Ay bombalar var. Ay tuzaklar.
Kimsiniz lan siz? Oha kör oldum.
A bomb has been
Ha buldum.
Ha.
located. Move to its location and plant the defuser.
Ha.
Ulan şu işi başar boşluk. Vallahi kralsın hadi. Tek
Oha bu ne?
televizyonu niye? Helal lan. Dur bekle. Önce bir sakinleş. Herkesi bir öldür sonra kurarsın.
Dur.
Mermin var zaten.
Ne yapıyorsun oğlum? 188 mermim var. Aç gözlü herif. Heh, onu kur yat bir yere. Hadi kahraman ol boşluk. Hadi koçum. Kaptan pilotum benim.
Defuser in position. Defend it from enemy action.
Bak patlak gelecek, dikkat et. Patlak böyle. Anladın sen tüplü. Çok gösterme kendini, çok gelecekler boşluk.
45 seconds.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor? Ay ben
Boşluk ne yapıyorsun?
We have been eliminated.
Ya duvara onu atacaktım. Bombaydı o ya.
QQ yapmaktan sattı.
Abi.
Abi duvarı görüyor bu.
Ya duvarı ne göreceksin? Geç köşeye geleni sık oğlum. Ah kaptan pilot. Kaptan.
İyi akşamlar. Kaptan pilotunuz sıçıyor şu anda tam anlamıyla.
Devam. Hadi hadi. Go. Retry. 62 puan ne lan boşluk? Bak ben sana 700-800 bin küsür puanlar çarptıydım. Tamam. Tamam. Her şey kontrolümüz altında.
Bir saniye.
Guys, guys. Çözdük bu işi değil mi? Bu haritayı şey yapıyoruz. Ben şu IQ'yu alayım. Tuzakları görüyor bu. Breach charge.
Arkadaş.
Tamam. AUG dışında ne var? Komando bilmem ne. Ana girişe verdim oyunu. Lan biz niye üçümüzüz sadece? Neyse.
Aha.
Olsun.
Panda IQ olmuş.
Ha.
Allah.
Hadi bakalım.
Tatlı bir kıza benziyor.
Evet, tatlı gözüküyor.
Tatlı tatlı.
Your mission is to
Bayağı tatlı.
Bunda tuzaklar var ya arkadaşlar.
locate and defuse a bomb.
Tuzakları göreceğim. Bunda değil miydi lan?
We dropped the defuser.
Neydi bunlar?
Ha.
Go back and retrieve the device.
Bu kızda tuzakları göreceğim ben.
Move the bomb location with the defuser and defuse the device.
Lan keşke Glaz iyiydi ya. Ben Glaz'la iyiyim ben. Ben bunlarla nişan bile alamıyorum.
Ya camı kırmıyor bu. Geliyor geliyor, patlayıcı geliyor. Aha öldü. Kim lan?
Öldü mü Gülşah?
Yani bendeki nasıl bir şans bilmiyorum. Hepsi o adama.
Go restart. Go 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 go. Hiç zorlama restart.
Tamam bir dakika.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Şimdi kendini de öldür bombayla.
We have been eliminated.
<laughs>
En arkada duracağım.
<laughs>
Uyuz oldum o adama ya.
Ya siz ben tamam, ben bu işi çözdüm guys. Ben bu işi çözdüm. Ben sniper'la kesin bak.